Herkese merhaba. Ben Banu Çakar. Akıllı Kariyer Sohbetleri Sesli Notlara hoş geldiniz. Akıllı Kariyer Sohbetleri Sesli Notlar'da, kariyerde ve LinkedIn'de akıllı markalaşma, etkili içerik üretimiyle düşünce liderliği oluşturma, yaptığı işte görünür bir uzman olma, kendi online iş modelini kurma ve solo girişimcilik alanlarında samimi, özgün ve ilham veren paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Akıllı Kariyer Sohbetleri Sesli Notlar'ın bu bölümünde kariyerimizin yönü diplomalarımızdan ziyade, aldığımız sertifikalardan ziyade gerçek hayat becerilerimizle şekilleniyor diyeceğim ve bunu anlatacağım. Şimdi mezun olduk hepimiz iyi kötü bir yerlerden. İnsanlar bir yerlerden mezun oluyorlar. Diplomaları aldık. İnsanlar diplomalarını alıyorlar vesaire. Üstüne sertifikalar ekliyoruz, kalifikasyonlar ekliyoruz, işte uzmanlıklar ekliyoruz, yüksek lisans ekliyoruz, doktor ekliyoruz, ekliyoruz da ekliyoruz. Tamam da. Peki ya sonrası? Aslında iş hayatına atıldığımızda fark ediyoruz ki asıl önemli şeyler bize okullarda öğretilmemiş maalesef. Çünkü liderlik, gerçek manada liderlik, iş dünyasının gerçekleri, acı gerçekleri, duygusal zeka, finansal okuryazarlık, para algısı, kazanan bir düşünce tarzı geliştirme, zihin yapısı, yani bu tip yetkinlikler bize maalesef okullarda öğretilmemiş. Öğretiliyor mu şu anda da bilmiyorum. İş dünyasında bazı insanlar tabii hızlı ilerliyorlar diğerlerine nazaran. Bazıları aynı eğitim seviyesinde olmasına rağmen diğerlerinden daha fazla kazanabiliyor. Bazı insanlar daha ön plana çıkabiliyor, kişisel markalarını oluşturabiliyor. Ya ben bunların hepsinin hani diplomalardan, okul mezuniyetlerinden daha öte bir şey olduğunu düşünüyorum. Daha farklı yetkinlik ve kabiliyetlere sahip olunması gerektiğini düşünüyorum. Bunları yapanların da bunlara sahip olduğunu düşünüyorum. Bu benim anlattığım insanların bazen burun kıvırdığı işte kendini pazarlama, işte anlatma, ağzı laf yapma vesaire vesaire, görünür olma, bunların hepsi var bunun içinde. Okullarımız tamam bizi bir meslek sahibi ettiler ama artık meslekler geçici ve önemlerini yitiriyorlar. Diploma ihtiyacı duyulan mesleklerin dışındaki her şey artık çok esnek. Yani iş dünyasında gerçekten başarılı olmak, bunun için gereken becerileri öğrenmek de bizim sorumluluğumuzda. Yani kişinin kendi sorumluluğunda. Ki üniversiteden mezun olduğumda ben baktığımda hani 2001 yılında bundan <laughs> vakit yıllar evvel, bilmem kaç vakit önce, yani ben hiçbir şey bilmiyormuşum iş dünyasının gerçeklerine dair, iş dünyasında var olmaya dair gibi.
Zamanla tırmaladım, kendi kendime öğrendim. Hep bir gayretle, bir çabayla. Mesela insan ilişkilerini yönetmek, empati kurmak, zor insanlarla başa çıkmak, yöneticiyi yönetmek gibi. Yani bunları yapamayan bir insanın ne kadar iyi okullardan mezun olmuş olması, diploma sahibi olmuş olması falan önemsiz. Mesela iş görüşmelerinde, maaş pazarlığında, müşteri ilişkilerinde, terfi süreçlerinde iletişim becerisi önemli. Doğru insanları tanımak, doğru insanların sizi tanıması, bir şekilde kendinizi güzel böyle akıcı bir şekilde ifade edebilmek falan, bunların hepsi bir fırsat yaratıyor. Ve insanlar kendilerine tabii layıkıyla ifade edemedikleri için genellikle hatalı önyargılarından dolayı bunu mütevazi olmakla karıştırıyorlar. Hani zannediyorlar ki işte ben bir şey anlatırsam aşırı kibirlilik olur. Hani ben işimi yapayım da hani mütevazi olayım, işimi yapayım, anlatmayayım. Yani zaten bu anlayış tamamen eskide kaldı. Kalmaya da devam edecek. Daha da fazla kalacak. Hala böyle düşünüyorsanız bence bir silkinip kendinize gelin derim. Tabii ki karar size ait ama kendini layıkıyla ifade edebilen ve bunu bilebilen bir insanın bence mütevazi olmakla pek zaman kaybettiğini düşünmüyorum. Çünkü siz kendinizi, işinizi, ekibinizi, yaptıklarınızı anlatmazsanız ya kimse anlatmıyor açıkçası. Ön plana getirmiyor. Çünkü nasıl isterseniz rekabet edin, isterseniz etmeyin. Yani rekabet yoğun bir iş dünyası var ortada. Okulda integral öğretiliyor bize, makro mikro ekonomiler öğretiliyor. Öğretildi de, ben de iktisat mezunuyum. Para nasıl yönetilir, bütçe nasıl yapılır? Bunları sonra öğrendik. İş dünyasında öğrendik yani. Benim yaşıtlarımın çoğu aynıdır. Aynı durumdadır yani. Yüksek maaş almamız değil de paramızı nasıl yönettiğimiz önemli. Yatırım zihniyetimiz önemli. Bunlar şimdi şimdi konuşuluyor. Kazanan zihin, işte zenginlik bilinci, üst yönetici bilinç kavramları vesaire. Yani çok çalışkan olmak hiçbir zaman yeterli değildi ama bu kadar çok konuşulmuyordu ama şimdi maalesef yeterli değil. Yani oyunun kurallarını bilmek lazım. Onun için ben diyorum eskiden hani work hard play hard vardı, şimdi geride kaldı. Work smart play smart var. Ve kariyerimizde de bu durum böyle. Ve kendi çabamızla, kendi yetkinliklerimiz ve gelişimimiz doğrultusunda, ki herkesin gelişim hızı bir değil, bir şekilde düşe kalka, dönüşe dönüşe öğreniyor insan. Ama işin kötü yanı bence bunun farkına varmayanlar ya da geç farkına varanlar sevgili dostlar, bence hayatları boyunca bu eksik kalan parçalarla mücadele ediyorlar. Habire böyle bir tırmıklama halindeler.
Benim önerim kendimizi sadece artık teknik bilgilerle donatmanın dışında ki bu podcast'i dinleyenler, beni takip edenler zaten belirli bir bilinç seviyesinde. Bunun için çok mutluyum. İş dünyasında sizi daha fazla öne çıkaracak becerilerle kendinizi donatmanız, yani bir beceri portföyü inşa etmeniz. Kendi kişisel markanızı çok önemsemeniz, birinci sıraya almanız. Çünkü hiçbir şey garanti ve net değil. Her an her şey olabilir iş dünyasında. Ve kariyerimizin yönü de benim ifade ettiğim bir tanımım var, akıllı kariyer yönetimi. Çünkü kariyer planlanmaz. Kariyer yönetilir. Şartlar değişir, durumlar değişir, atmosfer değişir, hava değişir. <laughs> Siz istediğiniz kadar plan yapın. Yani kariyer planlanmaz. Kariyer esneklikle, dayanıklılıkla, uzgörüyle, yani vizyonla akıllı şekilde yönetilir. Onun için boş verin o kariyer planlamacıları açıkçası. Gülüyorum yani, tebessüm ediyorum ben öyle videoları, öyle içerikleri, öyle lakırdıları duydukça. Çünkü bu çok saçma. Ben aynı zamanda şu andaki dönem kritik bir dönem. Hani iş hayatında ya da bulunduğumuz durumda her şey değişebilir tabii. Ekonomik durum, belirsizlikler, terfiler ertelenebilir, yeni roller durabilir, bazı sektörlerde işten çıkarmalar olabilir. Yani ve bunlar her zaman çeşitli şekillerde dönüşüp mevcut olabilir. Böyle bir durumda tabii dijitalleşme önemli ama dijitalleşmeye daha az yatırım yapmış sektörler de risk daha fazla olabilir. Bu tip durumlarda böyle verimsizlik olabilir şirketlerde. Bu da çalışanların motivasyonunu düşürebilir, yöneticiler de dahil olmak üzere. Tabii insanlar buradan bir kaçma ihtiyacı duyabilirler, isteği olabilir hani ülkesel ya da genel durumlardan dolayı. Bu da performansı etkileyebilir. Yani bazen hakikaten hiçbir şey yapasım gelmiyor benim mesela. Hani bunu belki şu anda ilk defa itiraf ediyorum. Hiçbir şey yapasım gelmediği zamanlar oluyor ama bunu kimse bilmez tabii ki. Çünkü ben yapmadığım sürece, bu işin sürücü liderliğini götürmediğim sürece olmayacak demektir. Ve kimse benim gibi yapamaz. Bu işin sahibi olarak. Yani neydi? Geminin kaptanının olması lazım. Tüm bunların sebebiyle aslında ben bu konuyu pek çok kereler LinkedIn'de de dile getirdim. İş güvencesinden çok şu anda becerilere odaklanma zamanı. Yani kariyerimizin yönü becerilerimizle şekillenecek. Ve bu gerçek bir güvence ihtiyacıysa kendimize ait bir şey inşa etmemiz gerekiyor. Bu nedenle meslekler geçici, yetkinlikler kalıcı.
Peki elimizden ne gelir diyerek toparlayarak bu bölümü bitireceğim. Birincisi, tek bir gelir kaynağına bağlı kalmamak, farklı gelir modelleri oluşturabilmek. Aktif pasif. Bakmak bir şekilde. Tabii bu bambaşka bir konu. Şu anda girmeyeceğim. Sadece başlık olarak söylüyorum. Artık devir tek kariyer devri değil. Bunu böyle iyice anlamak. İyice bir <laughs> mıh gibi aklımıza koymak yani. Dijital becerilerimizi artırmak, iyice geliştirmek. Hani bu şekilde iş fırsatlarını böyle daha çok değerlendirebilmek. Tabii kariyer markamızı önemsemek, her zaman söylediğim gibi buna yatırım yapmak. Bu bir harcama değil, bu bir yatırım. Yapabiliyorsak, işimizin, düzlemimizin bağlamı buna izin veriyorsa uluslararası bağlantılar, işler kurmak ve planlarımızda esnek olabilmek ve dayanıklı olabilmek. Çünkü pes etmemek bir seçim. Affedersiniz, vazgeçmek bir seçim, pes etmemek bir tavır meselesi. Yorulmak ise çok normal bu süreçte, bu yolculukta. Ama kendi kariyerine böyle çok yönlü bir portföy bilinciyle bakabilenler zaten gerekli adımları şimdiden atacaklardır, atmaktalardır. Üşenmeyin, es geçmeyin ve ertelemeyin. Hakikaten kaybedecek vakit yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka bölümde görüşmek üzere.